Herobrine hikayesi. Ne güzel bir gün. Hey sen kimsin?
Ben Steve'im. Hatırlamadın mı?
Aa Steve, ne yapıyorsun?
İyiyim. Kaptan Spartacus. Burası senin evin mi?
Evet.
Büyük hayranınım.
Burası depom, televizyon, oturma salonu, soba, mutfak, lavabo, çiftliğim var.
Vay.
Ondan sonra gemim var, balkonum var, odam var. Gel balkonumu göstereyim hemen.
Vay be. Oo, okçuluk dersi mi aldın Notch'ta?
Evet, gemime bak.
Çok iyi bilirim. Vay be.
Tamam gel.
Geldim.
Eyvah, yağmur da yağdı. Kötü olacak. Neyse. Tamam. Burası odam işte, gel bak.
Bu Herobrine'in yazısı da ne böyle?
Ya ona inat olsun diye yaptım. Çok gıcık biri, sinir oluyorum dövesim. Hey ne oluyor? Ha.
Hiç, sadece yağmur niye yağdı dedim.
Gel çiftliğimi göstereyim.
Çok yağmur.
Burası banyo.
Çok güzel.
Neyse tamam. Gel dışarı.
Niye başladı? Yağmur bayağı hızlı yağıyor.
Of. Gel asansörü göstereyim.
Tamam.
Kendim uğraştım yaptım. Zıplıyorsun, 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 çıkıyor.
Her yer gözüküyor. Vay canına.
Orta değil.
Anlıyorum. Geldim. Vay. Yağmur iyice yağıyor. Burası trambolin yeri mi?
Evet.
Bir kez bu devreler de ne böyle?
Herobrine'i kızdırmak için. Kızdırmak için değil de onu yok etmek için çaba sarf ettiğim emekler. İşte trambolin bunlar, gel.
Bunlar vay canına. En son bir kez gördüm, o da bir kez Luna Park'a gitmiştim. Notch, Herobrine ve senle hatırlarsan.
Hayır. Oh, tamam. Gel gemimi göstereyim hemen.
Tamam. Biliyorum. Vay. Vay canına.
Evet. Burada muhafızlar yatıyor. Burası kaptanla benim yerim.
Vay.
Daha doğrusu ben kaptanım ama gel üst katı göstereyim. Çık.
Ay, tamam.
Burası kaptan yeri, oturma bölümü. Gel yukarıyı göstereyim. Herobrine buraya, Herobrine demeyeyim de birileri saldırdığında bunlar kurtarmak için TNT saniyede 8 mil hızla gidiyor.
Evet.
Hasar bayağı bir fazla. Saniyede. Neden?
Bir kez ben de böyle devreler yapmıştım.
Ha, tamam. Saniyede 9999 metre yere iniyor.
Bunlar büyülenmiş ok ve yaylar mı?
Evet.
Vay.
Hadi gel. Fazla zamanımızı harcamayalım. Bayağı bir ıslandık.
Evet. Yeri Kıyafetim de yok.
Gel. Keşke montumu alsaydım, deri montumu. Neyse sorun değil, gel.
Bu yağmur da durmaz mı ya?
Tamam gel. İşte böyle beni takip et. Burada benim adamlarım var. Onlara diamond falan dağıtıyorum.
Vay.
Otomatik dağıtıyorum. Burada 2015 için hazırlık. Burada havai fişek fırlatıyor otomatik. Gel bak.
Geliyorum. Geldim geldim.
Bak burada otomatik şey fırlatıyor. Aynı şey.
Wow, evet.
Gel göstereyim devreleri. Sen de yaparsın belki. Gel.
Evet. Not öğretti birkaç şey ama o kadar da öğretemedi. Ha, benim gibi öğretti. Geliyorum. Wow.
Devreler böyle işte. Bunu yaktığında otomatik açılıp kapanıyor. Havai fişekleri de fırlatıyor.
Ne? Ha, kol tamam.
Gel. Hiçbirini çekme. Bizim için kötü olur yani. Kötü olur dediğim boşuna emeğimi harcamış olurum. Hadi gel. İşte Herobrine'ın lanetli kalesi. O yüzyıllardan kalma Yuni ile Kulgay herhalde kapışmıştı. Ay, Yuni ile Kulgay Herobrine'e karşı gelmişti. Burası Herobrine'in kalesi.
Vay. Ne kadar cesaretli.
Kıramıyorum, çok sert taşları. Bu şehir komple benim, hep ben yaptım buraları.
Güzel yapar. Şu birkaç şeyi hariç tabii Herobrine.
Evet, bak böyle bir kale.
Vay. Şurayı işte oturma yeri galiba. Vay.
Evet, herhalde bilmiyorum. Gel. İşte burada da savaş olmuştu.
Evet.
Gel.
Burası bayağı bir lanetli gibi bir şey. Vay.
Evet, dikkat et düşme.
Tamam.
Tamam.
Burada Yuni ile Kulgay mı savaştı?
Hey, sen nereden biliyorsun?
Ha, Herobrine'ım.
Ah, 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 vurma, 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 vurma. Ah, ah, ben neredeyim böyle? Uyuttun mu sen beni? Steve nerede? Steve nerede?
Steve yoktu. Yalan söyledim. <laughs> Gece olmuş.
Olamaz, aç kapıyı. Akşam oluyor, uykum var. Ah, sabah beklemeliyim.
Benim de. Yarın sana çok güzel bir işkence yapacağım.
Ah,
Lavda yüzme, daha sonra full işkence.
uykum kaçtı. Hey, envanterimde kazma var. İşime yarayabilir. Hiçbir yer kırılmıyor. Ama kapıları kırabilirim. Sen beni ne zannediyorsun Herobrine? Ah, bu ses de ne? Çok korkutucu. Herobrine'ın şeyi herhalde. Taş tam da kafasına attım taşı aç.
Ah, kafam.
Haha, sen beni ne zannettin?
Ah, sen de beni ne zannettin?
Aa, kanım düştü. Aa, kan akıyor.
Ah.
Ah, ah,
Ah. Ah, niye okçuluk dersi almadım ki? Ah.
ah. Hemen evime gitmeliyim.
Lanet olsun. Hemen geliyorum.
Işınlanma cihazımı kullanmalıyım. Ah, ah,
Geliyorum. Ah.
ah.
Ah. Neyse yine kurtuldum. Ah. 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 2, 3. Ah, çok korkuyorum. İnşallah gelmez.
Tık tık tık.
Hayır, hayır, hayır. Bu Herobrine olmalı. Bu Herobrine olmalı.
Tık tık tık.
Açıp bakmalıyım. Bekle. Ah. 2, 3. Ah.
Tık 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 tık.
Bakıyorum. Hey Herobrine!
Ah.
Olamaz. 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 Ah, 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 ah.
Aa.
Yendim. Çok mutluyum. Ah, ah, ah. Kafası da düştü Erkan. Evet, işte Kaptan Sparkles kim olabilir? Haha, çok mutluyum. Herobrine artık öldü. Yazık, kafası da düşmüş buraya ya. Çok yazık ya. Evet, eski hayatıma devam etmeliyim. Gidip yatmalıyım. Ah. Neyse, çok yorgun bir gündü. Biraz yatmalıyım. Ah. Ah, yatmalıyım. Bir güzel sabah olsun. Devam ederim sonra. Ah. Oh be, sabah oldu. Hala yağmur dinmedi. Herobrine'in laneti olmalı. Evet, mutlu bir güne hoş geldin. Oley. Ve mutlu son.